Arkadaşlar ben İnanç. Ee, Cumartesi vloglarının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu.
Ben Ali.
Bu.
Beni hiç göstermedin.
Ben Mehmet.
Evet.
Beni hiç göstermedin abi.
Vloglara hoş geldiniz. Kime?
Beni kim olacak?
Gösterdim ya. Oğlum bu ne la? Kapkaranlık.
Arkadaşımız yaralandı daha dün.
<laughs>
E sınıf okulda kötü bir olay yaşandı.
Abi ya onlara ben bırakın da.
Ee, bakabilirsiniz.
Onu gösterme ama. İşte arkadaşlar vloglara devam ediyoruz.
Mehmet.
Bugünkü vlogumuzda ne konuşacağız beyler?
Gel. Yaklaş.
Ne konuşacağız beyler?
Ee, Türkiye'deki
Okul durumumuzu, okul durumumuzu konuşacağız.
he,
Yani şehitlerimizi anacağız.
E, Rusya'nın e, Putin'in e, Suriye'yi vurması kötü bu.
Putin'in işte o o o şey olsan. Arkadaşlar Putin Suriye'yi vurdu, şehitlerimiz öldü. Bir sürü şehidimiz oldu. Bayramdan dönünce milyon ölen oldu, yaralanan oldu. Hac, hac faciaları
e,
Arka, Haçta yedi bin yedi yüz seksen sekiz bin kes, kesiliyor kişi ölmüş.
oldu. Evet, Allah rahmet eylesin herkese.
e, arkadaşlar bugün düğün var da.
Mekan. Evet, düğün var şu anda, bayağı ses geliyor, biz de gideriz belki. Bisikletle gider miyiz da Dalyan'a?
Aa, Dalyan'a.
Hı.
Oha.
Abi bir saat sürer lan, altı üstü. Altı üstü.
Delisin. Dalyan'ı ne yapacağız?
Düğüne.
Dalyan orası mı?
Yok. Ta buradan çıkacağız, Ortaca'ya gideceğiz. Ortaca'dan da Dalyan'a.
Delisin galiba İnanç.
Gölden gitsek daha kolay olur.
Dalyan'a.
Evet.
O da yarım saat hacı. İşte öyle.
Ee, arkadaşlar bugün olayda dün ola, dün okulda bir kaza oldu. Yani ambulans geldi.
Abi evet, o da doğru ya. İşte arkadaşlar
Bir çocuk e, silahlı çatışma oldu. Bir tane çocuk yaralandı.
şey, bu dün de işte arkadaşlar şey çok karışıktı.
Evet.
Karakol bir tane adam kızını böyle rehin almış. Vuracağım diye para getirin falan demiş.
Evet. Kara kara.
Ama bu bakın, bakın bu gerçekten gerçek. Gerçek.
Evet, olay yeri incelemede vardı bugün sahilde fotoğrafını çekiyordu sahilde.
Evet.
Burak Arda söyledi. İşte okul durumumuz iyi.
Ee, biz hapise düştük. Biz hapise düştük.
Yok bela.
<laughs>
O o geçti. İşte arkadaşlar böyle devam ediyor süreç. Yakında bir çekiliş videosu yapacağım. Ya da yapmayacağım.
ee,
Ne yapacağız biz şimdi? Vlog mu çekeceğiz, menemen mi yiyeceğiz?
<laughs> Biraz
arkadaşlar, arkadaşımız biraz biraz şaka
Şakacı.
şakacıdır da. Evet.
şakacıdır. Dilim dolanıyor bazen.
Arkadaşlar şimdi bizim ortaokula geçeceğiz. Sınavlarımız başlıyor.
Aynen.
Şimdi belki seneye çok az video gelir.
Ali on kiloluk dumbbell'ı ayağına düşürdü.
<laughs> Yürü git ya.
De.
iki kiloluk dumbbell'ı yüz kez çektim.
Evet, yemin ederim bugün çekti.
Ben üç kiloluk çektim.
Ha?
üç kere üç kiloluk üç tane bir bastım.
yüz yirmi kere çekti. İki taneyi böyle. yüz yirmi kere.
Ne? Arkadaşlar ee, çok kasım.
Bakın Mehmet böyle yap. Hiç sıkma arkasına. Hiç sıkma.
Tamam.
Sıkmadan bile kası gözüküyor değil mi? Sık şimdi.
Hadi işte. Oğlum hep saçma saçma oldu la video.
Allah mı?
<laughs> Gel gel bakayım.
Karanlık bir yere mi geçsek?
Karanlık, karanlık olmaz.
Karanlık oldu. Derece.
Menemen yiyeceğiz.
Hey Allah Allah.
Oh şükür. Arkadaşlar döndük.
Mehmet sen de gözükebilir misin biraz?
<laughs> Mehmet gözükmeye. Evet.
Arkadaşlar.
Ee, vlogumuz az sürdü.
Arkadaşlar şu an e, ne çektim lan ben?
Yarın bizim doğum gününe gideceğiz.
Arım.
Saat dokuz buçukta. İki buçuk.
İki buçukta mı ha?
Evet. Atakan'la gelebilir.
Ama sen davetli değilsin. Hayır gelemez. Yaman'ın annesi izin vermiyormuş. Bugün konuştu Yaman.
Ee,
İzin vermiyormuş,
gel.
Yaman'ın annesi benim annemi tanıyor.
atıyormuş. Ali.
Ali de gelsin hadi. Yani iki buçukta kafecikte.
Biliyorum kafecik bize çok yakın.
Hı hı.
Ay.
Ee, vlogumuz az sürdü ve çekilişte ne vereceğim? Sizce ne veririm? Ne veririm? Tabii bir tane kitap vereceğim.
Abi, bu sonraya kalsın. Çekilişte karar veririz biz arkadaşlar.
Evet.
Biz de size insanın resmini gösteriyorum.
E, hayırlı günler, iyi oyunlar, iyi günler, iyi geceler. Görüşürüz.
Arkadaşlar arkadaşımızın